Lan oğlum bu nasıl araba ya? <laughs> Arkadaşlar bana verdikleri arabaya bak. Oğlum kapısı bile yok bu arabanın. Ben bu arabayla nasıl gideyim aşağıya kadar? Hacı Murat lan bu. Arkadaşlar Hacı Murat'la aşağı kadar gidebileceğim mi bakalım? Bence gideriz diye düşünüyorum vallahi. Deneyeceğim hadi. Gidiyoruz Allah. Tarariri. Çekilin oğlum önümden çekilin. Oğlum burası çok yüksekmiş. Lan oğlum freni yok mu bu arabanın? Aa freni de yok arabanın. Aa çok iyi gidiyorum. Vallahi çok iyi gidiyor arkadaşlar. Oğlum niye patladı lan o? Safte. Bomba. <laughs> Bombaya bastı. Ayağım yok. Ayağım nerede? Tek ayağım gitmiş. Selamun aleyküm kardeş. Buraların sahibi sen misin ya? Bana bir tane kötü araba verdiniz. Ben onunla aşağı kadar gitmeye çalıştım ama gidemedim ya. Saçma sapan bir araba vermişsiniz. Güzel bir araba yok mu elinizde? Bak ya bir de test test bakıyor, cevap vermiyor. Bana bir tane araba verilecek. Herkes güzel arabayla gidiyor. Ben niye kötü arabayla gidiyorum ya? Bak orada bir tane pick-up duruyor. Onu istiyorum ben.
Dostum, yanımdaki silahı görüyor musun?
Evet görüyorum.
He, evet o dolu işte. Sen de harcamak istemiyorum mermiyi.
Ya kral hemen geriliyorsun ya. Ben sana şaka yaptım. Hatta ben buraya para atmaya gelmiştim. Şu tip kutusuna para atayım da ondan sonra gideceğim. Hadi hayırlı işler, görüşürüz. <laughs> Adamın silahı varmış lan, hiç söylemiyoruz da vuracaktı beni. Tamam ya, en kötü arabayı versinler arkadaşlar. Biz sonuna kadar gidelim Hacı Murat'la. Vallahi başladı bir yol arkadaşlar. Bakalım sonuna kadar gidebileceğiz mi? Oğlum her şey var burada, bombalar bombalar. O. Ya oğlum. Ya ağaca dokundum. Ah. Kankalar yine komik ama saçma bir oyuna girdik. Arabayla yolun sonuna kadar ulaşmaya çalışacağız. Onun için siz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de gideyim de kendime bir tane araba bulayım ya. Millet ne güzel arabalarla gidiyor. Bak araba indirdi. Vallahi bak aa ne güzel lan, bembeyaz taksi. Taksi durur musun? Oha kamyon da gitti. Oğlum ne kadar güzel arabalar var herkesin ya. Ben neden kötü bir tane arabayla gidiyorum aşağıya? Neyse artık arkadaşlar elimizde ne varsa onunla gideceğiz. Şununla beraber sonuna kadar gidelim. Bir de korna koymuşlar lan. Basıyor mu bu? <laughs> Arkadaşlar arabamızın kornası da var oğlum. Güzelmiş lan araba. Sevdim ha. Şu anda çöl tepelerindeyiz. Aşağı doğru ineceğiz bakalım. Oğlum çok hızlı gidiyorsunuz siz ya. Ama ben Allah nevrim döndü oğlum, hiçbir yeri göremiyorum. Allah. Abiciğim ben buradan nasıl gideceğim ya? Arkadaşlar birazcık yavaş gidin la. Beni de alsaydın ya arkana. Neyse arkadaşlar şuradan soldan sağdan gidelim şöyle. Arabayı kontrol edemiyorum ki. Araba kendi kendine sağa dönüyor sola dönüyor. Tamam ben buradan var ya sonuna kadar giderim. Şöyle yavaş yavaş gideceğim arkadaşlar. Hiç acele etmeyeceğim. Oğlum çekilin önümden çekilin. Vallahi freni yok arabanın. Allah. Oğlum. Ya freni yok dedim arabanın, çarptım ya. Ben ne güzel geçecektim şuradan. Şöyle zıplayalım. Abi. Lan nereden zıpladım? Oğlum şaka maka iyi gidiyorum lan şu anda. <laughs> Arkadaşlar nazar değmesin, gayet güzel gidiyoruz valla. Şuralarda var ya bombalar falan var, mayınlara da dikkat etmemiz lazım. Oğlum her tarafa çarptım valla. Ha teker. Teker. Aha teker benden önce gitti. Arkadaşlar tekerim gidiyor. Oğlum dur lan dur, teker gitti ya. Kaza yapacağız şimdi. Nereye gidiyorsunuz siz? Patlayacağız. Orada bomba var. <laughs> Oğlum bomba var, patlayacağız dedim ben size. <laughs> Safla. Ama ben bombaya basmadım ki. Burada sanırım belli bir yere gittikçe para veriyor arkadaşlar. Şu arabayı alabiliyoruz mu? Aa aldım. Ana çok güzel. Arkadaşlar yeni arabam oldu. En azından boyası var lan bunun. Ha, sen ne yapıyorsun oğlum? Gel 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 beraber gidelim. Aha bunun kornası daha güzelmiş. Işıkları var. Oo ışıkları da yanıyor arkadaşlar. Çok güzel. Oh be. Şöyle sonunda güzel bir tane araba aldım arkadaşlar. Bununla var ya sonuna kadar gidelim. Şuradan zıplayayım bir. Allah abi çok güzel zıpladım. Ha lan bu Allah anam döndüm döndüm. Tamam bunun kontrolü daha güzel arkadaşlar. En azından sağa sola daha güzel dönüyor. Oo arabaların da özellikleri var herhalde. Allah çarpmak istemiyorum arkadaşlar.
Şöyle yavaş yavaş gidelim, çok güzel. Şuradan aradan geçelim. Arkadaşlar herhalde güzel arabalar aldıkça özellikleri de artıyor. Şuradan da zıpladık, çok güzel. Çünkü şunu fark ettim, bir önceki arabada sağa sola doğru düzgün gidemiyorduk. Bunda gayet de güzel gidiyoruz arkadaşlar. Lay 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 lay. Geliyorum, bombalara falan dikkat edeceğim. Şuradan da atlayacağız arkadaşlar. Şu karşıda bombalar var. Hemen şunları sağından doğru geçelim şöyle. Hop, bombaları da geçtik, çok güzel. İlk defa buraya kadar geldim bakalım. Yanımda bomba geçti. Az kalsın patlıyordu. Vallahi bomba geçti. Oğlum lan nereye çarptık biz yine ya. Anam anam anam. Ha, düşmek istemiyorum oradan aşağı. Aşağı düşmek istemiyorum. Şuradan zıpla. Haydi bismillah oğlum. Abo. Nereye geldik lan? Hayalet şehre geldik. Ana teker. Aa teker. Tekerlerim ne oldu? Ha arkadaşlar tekerim uçtu yine. Tamam sorun değil. Bana zaten eskiden tek teker babi diyorlardı arkadaşlar. Tek tekerle de giderim ben. Şuraya tren koymuşlar. Şunların arasından geçeceğiz. Oğlum çok güzel gidiyoruz var ya. İyi para kazandım. Bundan sonraki arabayı da alacağım. Allah şuradan mı zıplasam? Oğlum gittik duvara çarptık ya. Ne araya girdim ne oradan zıpladım. Şimdi ne yapacağız? Çölün ortasında kaldık. Oğlum çölün ortasında kaldım. Kimse yok mu burada? Araba da gitti. Kendim de ölemiyorum. Ne yapacağız lan? Kaldık burada vallahi. Benim araba lastiği nerede ya? Hemen gideyim onu bulayım bari.
Fıtı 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 fıtı.
Yey buldum işte. Burada lastiğim arkadaşlar. Lastiği alamıyoruz. Lastik kaldı burada. Oğlum kaldıramıyorum ki lastiği. Anam lastiğim burada kaldı. Alamıyorum ama. Alsaydım ne güzel takacaktım lastiğimi. Bir tane araba bulmam lazım. 30 top çekeceğim. Kimse de geçmiyor ki buradan ya. Oğlum kimse yok mu lan? Vallahi kaldım tek başıma. Aha araba geliyor. Ha kardeşim bir beni de götürmüşsün. Bir saniye daha ileride tükürürsün beni ya. Allah Allah. Adam başını aldı gitti ya.
Fıtı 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 fıtı.
Hah, yoruldum vallahi yoruldum ya. Bu yokuş çıkılmaz arkadaşlar. Ne yapacağım ki? Ana. Yukarıda arabayı temizle, yeni araba var diyor. Oğlum lan burada araba varmış ya, çıkartabiliyoruz herhalde bunu. O zaman süper. Üst taraftakini temizleyelim. Yeni arabayı da çıkartalım arkadaşlar. Şuradan jalopiyi ver, tamam olsun arkadaşlar. Aha geldi arabam. Arabam geldi. Araba oğlum ya, çıkarttım yere bak arabayı. Ho, teker. Teker havada kaldı. Ama gülmeyin ya. Vallahi ayıp oluyor. Arkadaşlar benim şansımdan teker havada kaldı. Basıyorum gaza gitmiyor. Evet sinirimi de aldığıma göre arkadaşlar şuraya geçeyim, şuradan çıkartayım arabayı. Şunu bir temizleyeyim oğlum, gittikleri de çıkarttık ya. Tamam şuradan geldi. Allah vallahi başladık, aşağı doğru gidiyoruz. Yoldan çekileyim, Babi geliyor. Her tarafı parçaladım, bütün ağaçlar ağaçlar gitti. Şurada da atlayalım arkadaşlar, çok güzel. Aa şunun üstünden atlamam lazım. Hop buradan atlayamamıştım az önce. <laughs> Çok güzel oldu. Tamam şuradan araya dikkat etmem lazım arkadaşlar. Ya Allah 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 Allah, teker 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 gitmesin lütfen, teker gitmesin. Arkadaşlar tekerim gitmesin. Şuradan çok yavaş gitmem lazım. Çok kötü köprü yapmışlar ya. Oğlum bu nasıl köprü? Böyle.
Ama böyle köprü mü olur ya? Oğlum böyle lan. Suyun içine girdim la.
Ya kardeşim sen iyi bir insana benziyorsun. Beni de aşağı bırak oğlum. Bilemedim. Lan bir koltuğa otursaydın, bir koltuğa oturayım koltuğa. Ha, rahatladım ya koltuğa. Oh be, gerçekten rahatladım. Seninle beraber de patladık. Yeter artık. Bundan sonra sonuna kadar gideceğim. Vallahi var ya şu anda çok hızlandım arkadaşlar. Şuradan atlarsam Allah atladı. Anam yanmış. Aa yamuk atladım. Yamuk atladım. Allah ne oldu lan oğlum? Daha şöyle gelmiştim. Araba para parça oldu. Hayır hayır hayır. Tamam devam Edebilirim la. Oğlum ben gelip gidip buraya nasıl takılıyorum ya böyle? O zaman şey yapayım, araba burada dursun. Hemen şuraya geçeyim arkadaşlar. Yeni arabamızı çıkartalım. Şöyle şurada şunu temizleyip buradan yeni bir tane Lada çıkartalım. <laughs> Tamam, en azından olayı çözdük arkadaşlar. Bak bir de kırmızı rengini vermişler. Kırmızı rengi de güzelmiş ha bunun. Hop şurada da geçelim arkadaşlar. Allah Allah Allah, geliyorum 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 geliyorum. Oğlum ya şuralara var ya kaç kere geçtim, bir sona kadar gidemedim ya. Çok merak ediyorum acaba sonunda ne var. Şuradan yavaş gitmem lazım. Oğlum bu köprü çok tehlikeli. Köprüde bir şey yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Arkadaşlar şöyle gidersem olmaz. Bir saniye. Hayır. Ha düşecektim, yine düşecektim. Ama aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Tamam ben köprüyü yürüyerek geçeyim. Beyin bedava. Sonuna kadar gittiğim zaman buradaki arabayı temizlerim. Sonra yeni araba çıkartırım. Köprüden de geçmemiş olurum. Oğlum çok zekiyim ya. Şu anda var ya IQ'm 7282. Hemen şunu çıkartalım. Adam nasıl geçti lan oradan? Lada'ya getirelim. Allah geçti. Vallahi köprüyü de geçmiş oldum arkadaşlar. Oğlum çok güzel. Çöl diyor, aşırı büyüme diyor. Aşırı büyüme mi? Oğlum değişik bir yere geldim. Buradan yavaş yavaş gitmem lazım arkadaşlar. Her tarafa da bomba koymuşlar. Çok korkuyorum ya bombayı çarpacağım diye. Düz yolda gidelim bari. Şöyle şuraya tren gelmiş. Bu trenin ne işi var burada arkadaşlar? Şuradan geçtik miydi? Allah karşıda bir şey gördüm. Vallahi karşıda bir şey gördüm arkadaşlar. Düzelip şöyle yavaş yavaş gitmem lazım. Tamam tamam, acelemiz yok. Sakin sakin sonuna kadar gidiyoruz. Helikopter falan düşmüş oğlum. Nasıl bir yere geldik biz böyle? Şurası tehlikeli. Şunun üstünden atlasam mı? Atladım. Vallahi atladım. Anam anam anam, ne olur bir şey olmasın. Ha, tamam tamam, çok güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar şu anda. Siz de buraya kadar izlemişken bir tane like atın arkadaşlar. Like atın ki ben sonuna kadar gidebileyim değil mi? Şu anda çok hızlı atladım, çok hızlı atladım. Korkuyorum korkuyorum korkuyorum. Anam su var burada. Allah. Oğlum su var. Oğlum bir yere çarptım arkadaşlar. Tamam, mantıklı olanı yapacağım şu anda. Hemen şunun üstünden atlayıp karşı tarafa geçeceğim. Ondan sonra bir tane araba alacağım. Aa bu ne lan? Bak ya bomba koymuşlar. Buraya da bomba koymuşlar. Demek ki geçseydim patlayacaktım. Şunu alayım öbür tarafa koyayım arkadaşlar. Yazıkla insanlar. Bak geliyor araba. Kardeşim bir saniye bombayı alayım hemen onda. Bombayı ben niye alıyorum ya? <laughs> Bombayı ben niye alıyorum? Bana ne? Yeni araba istiyorum ya ben. Bana ne? Vallahi yeni araba istiyorum arkadaşlar. Şu soğuğu alabiliyoruz mu? Bakayım bir aldım. Vallahi aldım. Arkadaşlar yeni arabam. Oo jipe benziyor. Allah. Birisine çarptım. Ablacığım bir çekilir misin önümden ya? Çekil kenara çekil. Benim gitmem lazım. Ablacığım arabaya bindim. Ya kenara çekilsene. Ana çekilmiyor la. Ana ne yapıyor la o? <laughs> Arkadaşlar beni götürüyor. Ya yolun sonuna kadar götürsene beni. Ya ablacığım çekil, öleceksin öleceksin. Arabanın altında kaldı la bu. Şu olay boyunda sadece benim başıma gelmiştir arkadaşlar. Hah gitti. Tamamdır arkadaşlar. Yeni arabamızda yardıra yardıra gidiyoruz şu anda.
Of ya, vallahi kafayı yiyeceğim.
Ablacığım sen sabahtan beri nereye bakıyorsun ya? Çok merak ettim. Allah Allah. Yukarı bakıyor. Yukarıda bir şey yok ki. Bildiğin bulutlar var. Nereye bakıyorsun kız? Aa çok ilginç. Hadi baya yeni araba çıktı mı acaba şundan? Aha çıkmış. Vallahi çıkmış arkadaşlar. Sedan araba. Oğlum bu da güzel değil ki ya. Neyse arkadaşlar bu en azından birazcık daha hızlı gidiyor. Bakalım bu sefer artık sonuna kadar gitmek istiyorum. Yeter ya, sabahtan beri oynuyorum gidemedim bir türlü. Oğlum bunun dengesi falan güzelmiş. Tamam sevdim ben bu arabayı arkadaşlar. Çekilin oğlum lan. Lütfen çekilin.
Ya oğlum çekilin dediğim zaman bana ne çarpıyorsunuz bak ya. La oğlum siz yanlış olayı yanlış anladınız. Birbirinizle savaşmayacaksınız, yolun sonuna kadar gideceksiniz. Bak ya beni itekliyor. Bak ya oğlum beni itekledim var ya çarptım. La yakalayacağım lan seni, bekle beni. Arkadaşlar şöyle gerileyim gerileyim de öyle atlayayım şimdi. Buradan dur bir saniye. Ha şöyle gerildim iyicene. Tamam böyle atlamam lazım çünkü oradan düşerim suya. Hop atladım vallahi atladım. Abi abi düşmeyeyim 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 lütfen. Ha, arabadan çıktım korkudan. Tamam arkadaşlar sıkıntı yok. Hemen temizleyin şuradan tekrar sedan arabamızı alalım. Hatta rengi de değişiyor mu bakayım bir. Rengi de değişti. Oo siyah daha güzel arkadaşlar, siyah. Hatta şu anda aklıma geldi, günün sorusunu sorayım arkadaşlar. Bakalım buraya kadar hangi kral babiciler izliyor. En sevdiğiniz araba rengi hangisi arkadaşlar? Siyah mı, kırmızı mı, mavi mi? Değişik renkler var. Onlardan yorumlara yazın, tamam mı? Benim sevdiğim şu anda siyah gibi gözüküyor. <laughs> Siyah arabalar güzeller arkadaşlar. Şuradan şöyle geçelim. Çok güzel, bombaları da patlamadık. Allah'ım buradan. Oo buradan uçacaktık. Anam anam araba gidecek la. Araba yeni geldi ya. Arabaya bir şey olmadı lan. Vallahi bir şey olmadı arkadaşlar arabamıza. Tamam sakin sakin gidelim arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Nazar değmesin. Şuradan da geçe... La oğlum tekerin biri patladı ya. Tekeri gitti arkadaşlar, araba sağa gidiyor. <laughs> Araba sağa çekiyor. Oğlum araba sağa çekiyor. Allah ben bu arabayı değiştireyim arkadaşlar. Ya yine tekeri gitti. Hemen temizleyelim şuradan, bir saniye indikten sonra yapacağım herhalde. Tamam şunu yapalım. Hemen tekrar arabamızı alalım. Böyle böyle sonuna kadar gideceğiz. Aa sarı. Oğlum taksi oldu be şu anda. Taksici geldi hanım. Arkadaşlar bir de yoldan birisini bulsak var ya, parayı da çıkartırız ha. Şuradan yavaş gideceğim ya. Buradan ben arkadaşlar tekrar korktuğum için ne yapıyoruz? İniyoruz hemen, yürüyerek geçiyoruz. Çünkü bir türlü geçemedim ben buradan. Fıtı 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 fıtı. Yani şurada sağ tarafta da var arkadaşlar köprüyü bir türlü. Bak araba geliyor bak şimdi. Bak nasıl geçemeyecek arkadaşlar görün. Hop şuradan hatta aşağıya düştü işte. <laughs> Onun için en güzeli buradan arkadaşlar gidip ondan sonra arabayı çıkartmak. Ama bunda da sonuna kadar gidemezsem öbür geldiğimde arkadaşlar arabamla geçmeye çalışacağım lan. Geçemezsem de olur, en fazla ölürüz, bir daha başlarız. Hemen şuradan başlayalım arkadaşlar. Şu anda çola geldik, aşırı büyüme. Burada bombalar vardı arkadaşlar. Bombaya dikkat etmem lazım. Yavaş yavaş geçelim şuradan. Allah bir tane daha siyah verdi ha bu arada arabaya arkadaşlar. Haydi bakalım çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum ileride bir şey var, görüyorum görüyorum bir türlü gidemiyorum ya. Yokuş mu orası? Yokuşa benziyor. Şuradan da zıplayalım, çok güzel. Aa, ana. Lan oğlum teker. Lan 3 teker de gitti. Tekerlerin hepsini tek tek toplamayacağıma göre arkadaşlar şuradan bir tane daha çıkartalım araba. Bakalım bu ana bu ne ya? Aa renge bak, mavi. Mavi mi turkuaz mı? Arkadaşlar değişik bir renk. Bu da güzelmiş lan, tamam. Bunu da beğendim arkadaşlar. Tekerler nereye gitti acaba? Benden önce gitti. Aa şuraya da geçeyim. Geçtim arkadaşlar, buraya kadar gelmiştim. Aa ilk defa geldim buraya, çöl. Tırmanış diyor. Arkadaşlar ilk defa tırmanıyorum şu anda. Çok güzel. Hop şuraya da geçeyim. Buranın sonunda bitiyor herhalde. Allah şurada da yavaş yavaş gideyim arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Çok güzel çok güzel. Kaza yapmadan gidelim hadi bakalım. <laughs> Aha, arkadaşlar ne güzel yere geldim lan. Abi askeri üsse geldim. Abi buradan var ya iyi atlamam lazım. Atlayamadım ama patlattım. Aa patlattım. Tamam yavaş yavaş gidelim, acele etmeyelim. Şöyle çok güzel. <laughs> Anam anam delik. Oğlum deliğe girdim ya. <laughs> Ta buraya kadar gelmiştim, ne güzel.
Abi Atla gidelim. Götüreyim seni sonuna kadar.
Vallahi mı diyorsun lan? Bineyim mi? <laughs> Arkadaşlar bilsem mi ki ya? <laughs> Hadi kardeşim götür bakalım. Oğlum kapıyı mapıyı kapatsaydın bakalım. Oğlum arabası da güzelmiş ha. <laughs> Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Oğlum ne yaptın ya? Birazcık yavaş gider misin arkadaşım? Arkadaşlar beni birisi aldı şu anda sonuna kadar götürecek herhalde. Arabasına da bayıldım ha vallahi. Şöyle sağlı sağlı oğlum yaylana yaylana gidiyor bu. Arkadaşım birazcık hızlı gitme de ne olur ne olmaz. Şimdi arabayı da çarpma bir yere ya. Yazık olur. Kardeşim benim ya. Baktı benim gideceğim yok arkadaşlar. Aldı beni arabaya götürüyor. Oğlum lo. Oğlum köprülerden yavaş atlasana oğlum. Nasıl atlıyor bu? Oğlum çok hızlı atlıyor bu. <laughs> Tamam tamam. Şu köprüden nasıl gidecek ki acaba? Evet var ya direkt geçerse helal olsun çocuğa. Ben geçememiştim orada arkadaşlar. Yavaş yavaş. Birazcık yavaş. La burada yavaş ol. Oğlum abi. Lan anam anam anam. Abi ters. <laughs> Oğlum adam ters takla attı lan. Oğlum helal olsun var ya. Pro sürücüymüş bu. Oğlum ne oluyor lan? Var ya oyun doluyor arkadaşlar. Şuradan bakalım. Arabaya çarptık. O da bize çarptı. Ortalık karıştı arkadaşlar. Şuradan köprüden nasıl geçecek çok merak ediyorum. Şöyle çekilin oğlum. Vallahi deli gibi geliyor lan bu çocuk. Abi şuradan atladık. Çok güzel gidiyor şu anda. Yalnız arabanın önü pert olmuş vallahi. En azından tekerlerimiz falan duruyor arkadaşlar. Çok güzel. Aa burada yavaşladı bak. Burada da geçebilecek herhalde. Oğlum niye yavaşladın lan? Hani hızlı hızlı geçecektin oradan. Abi bir saniye geliyor. Bir dakika. Tren yoluna geldi bu. Aa akıllı lan çocuk treni. Hayır hayır hayır. Burada insem mi ki? İnsem mi ki oğlum ya? Düşme sakın düşme. Ne oluyor la bu? <laughs> Yavaş yavaş gidiyor. Oğlum ne yapıyor lan? Oğlum geçti. Vallahi oraya da geçti arkadaşlar. Tamam taktik kullandı çocuk. Çok güzel. Helikoptere dikkat et ha. Ona çarpma. O anam. Ana üstümüz açıldı. Oğlum arabanın üstü açıldı lan. <laughs> Arkadaşlar üstü açık araba oldu. Ana çok güzel. Ama benim bu arabayla devam etmemem lazım. Çünkü birazdan patlayabilir araba arkadaşlar. Onun için bir sağda durur musun? Ben ineceğim de sağda durur musun arkadaşım? Hop aha durdu. Vallahi durdu. Suya geldi. Ben inebilir miyim burada? Bir saniye. Şöyle atlayayım arkadaşlar. Tamam teşekkür ederim kardeşim. Buraya kadar getirdim. Ben bundan sonrasını kendim gidebilirim. Hop alayım şöyle arabamı arkadaşlar. Allah'ım vallahi var ya. Yokuşa geldik. Buradan sonra da askeri üs vardı. Ondan sonra da bitiriyoruz büyük ihtimal arkadaşlar. Orada ölmemem lazım. Lan askeri üste kadar geldik. Orada gittik de çukura girdik ya. Adam da düştü. Ya yapacak bir şey yok kardeşim. Seni alamam şu anda. Hızlı gitmem lazım çünkü. Geliyoruz geliyoruz. Askeri üste geliyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğim zaman şurada yavaş gitmem lazım. Hoppala geldik. Geldik şuradan atlayalım bir. Hoppa tamam. Şuradan yavaş yavaş gideceğim. Oraya iki tane yuvarlak şey koymuşlar. Aa harbi askeri üs lan burada. Helikopterler falan var. Tamam gittik de şuraya düşmüştük ya. Şuradan yavaşça geçeyim arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Sağa sola bakarak. Aha kolaymış lan bu. Mayına bastım. Oğlum her taraf mayın ya. Ben nasıl geçecektim buradan arkadaşlar ya. Bunun sonuna kadar giden yoktur bence. Olsun ama en azından denedik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.